Herkese merhabalar hanımlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Ravza Hilal Kılıç. Herbalife ile birlikte beslenme danışmanlığı yapıyorum. Bugün sizlere hamilelik sürecinde ve emzirme sürecinde kilo verebilir miyiz? Hem de Herbalife'ın ürünlerini kullanabilir miyiz? Bu sorularınıza cevap vermiş olacağım. Öncelikle size Herbalife'den bahsetmek istiyorum. Herbalife global beslenme şirketi. Aslında hedefi insanların daha sağlıklı bir yaşam sürmesi. Bunun yanında da kilo kontrolü yapıyoruz. Şu an malum doğal bir çağda yaşamadığımız için yediğimiz hiçbir gıdadan almamız gereken besin değerini tam olarak alamıyoruz. Bu yüzden de sağlık problemleri, kilo problemleri gibi gibi birçok yetersiz beslenmeden kaynaklı birçok sorun yaşıyoruz. Bizler de ne yapıyoruz bu süreçte? Herbalife'ın ürünlerinden, yani takviye edici gıdalarından destek alıyoruz. Yani Herbalife'ın ürünleri zayıflama çayları ya da zayıflama ürünleri değil, tamamen vücudumuzun ihtiyacı olan besin değerlerini takviye etmek için kullandığımız takviye edici gıdalar. Peki nasıl kilo kontrolü sağlıyoruz? Herbalife ürünlerinden destek alarak size özel, sizin sürecinize özel beslenme programları hazırlayarak, yani ikisini birleştirerek kilo kontrolünü sağlamış oluyoruz. Bu sayede kilo verirken hem vücudunuzun ihtiyacı olan besin değerlerini karşılamış oluyorsunuz, hem yetersiz beslenme, çok kısıtlayıcı diyetler uygulamamış oluyorsunuz. Bu sayede enerji kaybı yaşamıyorsunuz ya da yetersiz beslenmeden kaynaklı rahatsızlıklar yaşamıyorsunuz. Full enerji ve motivasyonla birlikte kilo kontrolünü sağlamış oluyorsunuz. Hamilelik ve emzirme döneminde de aslında tam olarak bu şekilde. Kısıtlayıcı diyetler, yetersiz beslendiğiniz diyetler, kilo verme programları uygulamamanız gerekiyor. Çünkü artık tek can değilsiniz, iki canı besliyorsunuz. Hem kendinizi hem bebeğinizi. O yüzden bu tarz kısıtlayıcı diyetlere kesinlikle zaten normal hayatta da başvurmamalısınız. Özellikle bu dönemlerde kesinlikle yapmamalısınız. Bu sebeple yeterli, dengeli, düzenli, sağlıklı beslendiğiniz, sizi besleyen, bebeğinizi besleyen güzel programların içerisinde olmalısınız. Herbalife'ın ürünlerinden destek alarak da ben danışanlarıma, yani sizlere doğru beslendiğiniz, yeterli beslendiğiniz, motivasyonunuzun düşmediği, enerji kaybetmediğiniz, döneminize uygun beslenme programları artı Herbalife'ın ürünlerini kullanarak harika bir şekilde sonuç aldırıyorum. Herbalife'ın ürünlerini de dediğim gibi kullanabilirsiniz. Yani hayatınızın her noktasında yediden yetmişe herkesin kullanabileceği ürünler. Tabii ki ne kadar kullanacaksınız, ne zaman kullanacaksınız hepsi çok önemli. Bunun için mutlaka bir Herbalife koçuna ulaşmalısınız. Eğer bir Herbalife koçunuz yoksa da benimle buradaki iletişim bilgilerimden iletişime geçebilirsiniz. Son olarak evet, Herbalife ürünlerini hem emzirme döneminde hem hamilelik döneminde kullanabilirsiniz. Ama mutlaka bir koç eşliğinde kullanmalısınız. Size özel ayarlanmış programlarla birlikte kullanmalısınız. Mesela diyelim ki kafein sizi rahatsız ediyordur hamilelik döneminde. O zaman E, Herbalife'ın kafein içeren ürünlerini daha da çok azaltılır veya da hiç kullanmazsınız. O yüzden dediğim gibi mutlaka bir Herbalife koçuna danışmalısınız bu süreçte. Ve evet, hamilelik sürecinde ve emzirme döneminde de kilo verebilirsiniz. E, kilo verme sürecinde olan çok fazla danışanımız var. Size özel ayarlanmış, sizin döneminize ayarlanmış özel programlarla yeterli, dengeli, güzel bir şekilde beslendiğiniz programlar eşliğinde kilo verebilirsiniz. Tüm konular hakkında detaylı bilgi edinmek istiyorsanız, daha fazla sorularınız varsa hem yorumlar kısmında belirtebilirsiniz hem de benimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Herbalife'le kalın.